Start verildi ve günün 6. koşusu başladı sayın yarışseverler. 6 numarada Zlatibor rakiplerinden 4 boy sonra koşuya başladı. 2 numaralı Giant Dream ve 5 numaralı Winnerman de ikişer boy kadar geciktiler. Bilinen süratli temposuyla 1 numaralı Çakal'ın oğlu öne gelip liderliği aldı. Farkı da 1,5 boya kadar çıkardı. En dıştan 3 numarada Yavinger ikinciliğe kadar sokuldu. Hemen yanında ortada 7 numarada Katsu var. Daha sonra bariyer dibinde 8 numaralı Silent Wave. Bir boy kadar gerilerinde içeride 4 numarada Koca Seyit hemen dışına geldi. 5 numaralı Winnerman 3 boy kadar gerisinde. Orta kulvarda Zlatibor yer tutmuş durumda. Bu şekilde safkanlar 1200 metre start yerine doğru ilerliyor. 1 numarada Çakal'ın oğlu koşunun lideri. Fark yaklaşık 1,5-2 boy kadar. 5 numarada Winnerman takipte. Bunun yaklaşık 1,5 boy kadar gerisinde dışta 3 numarada Yavinger var. Daha sonra bariyer dibinde 8 numarada Silent Wave. 1 boy kadar gerisinde ortada 7 numarada Katsu. 2 boy kadar geride ortada 2 numarada Giant Dream var. Hemen sağrısında içeride 4 numarada Koca Seyit. 3 boy kadar gerisinde de 6 numarada Zlatibor sırasıyla safkanlar son 800'e girmek üzere. 1 numarada Çakal'ın oğlu yine koşunun lideri. Fark yaklaşık 1,5 boy. 3 numarada Yavinger'in takibi devam ediyor. Sağrısında bariyer dibine yakın 5 numarada Winnerman var. Dördüncülüğü ortadaki 7 numarada Katsu girmeye çalışıyor. Hemen içinde 8 numarada Silent Wave de yerini bırakmadı. 2,5 boy kadar gerisinde 2 numarada Giant Dream var. Daha sonra 6 numarada Zlatibor. Son sırada kalansa Koca Seyit. Bu şekilde viraj dönüldü. 1 numarada Çakal'ın oğlu virajı önde döndü. Son 400 metreye doğru da bir boy kadar önde. Şimdi hemen dışındaki 3 numarada Yavinger yaptığı ataklarla rakibini yakalamayı başardı. Bunların dışına da 7 numarada Katsu geldi. Bariyer dibine de 8 numarada Silent Wave daldı. Bu şekilde atlar son 200 metreye doğru yaklaşıyor. Ortadaki 7 numarada Katsu şimdi az farklı öne geçti. İçinden Yavinger'in, bariyer dibinden 8 numarada Silent Wave'in atakları var. Son 100'e 3 safkan başa baş girdi. İçerideki 8 numaralı Silent Wave öne geçiyor. Silent Wave kazanıyor. 3 numarada Yavinger ikinci, 7 numarada Katsu üçüncü, 2 numarada Giant Dream dördüncü, 4 numarada Koca Seyit de yarıştan 5. olarak ayrıldı. 8 numarada Silent Wave Ahmet Çelik'le kazandı.